Evet arkadaşlar, hatırlayacağınız gibi faydalı videolar çekmeye devam ediyorduk. Bugün hepsiburada.com'dan indirime giren ürünleri alıp montajını yapıyoruz. Tabi burada amacımız şu: ucuz ürünleri bize defol olarak mı gönderiyorlar, göndermiyorlar mı diye önceden başımıza geldi. Şu arkamda görmüş olduğunuz KZY'nin ucuz aldık arkadaşlar ve bize birçok parçaları kırık geldi. Bir önceki videoda var. Ondan sonra gene paintball tüpü aldık. Vanası yamuk geldi. Sonra iade ettikten sonra normal fiyatına geri çektiler. Bu hepsiburada.com'un alt satıcılarında bu tarz durumlar oluyor. Bir tane çaydanlık aldık. O da defolu geldi. Hepsiburada.com'un satıcılığını yaptığı ürünlerde bir sıkıntı olmuyor arkadaşlar. Note 3 batarya aldık. Gayet sağlıklı geldi. Note 10 Plus aldık. Gayet 10 numara sağlıklı geldi. Asus laptop aldık. Gayet 10 numara sağlıklı geldi. Yani satıcı hepsiburada.com olursa sıkıntı olmuyor. Ama diğer mağazalarda eğer indirimli ürünse illa bir sıkıntı oluyor. Şu an arkadaşlar arkamda görmüş olduğunuz dolabın ikilisini istedik. Bu sefer farklı bir marka. KZY değil, PRAKTİCO arkadaşlar. Pratico'dan aldık. Pratico'dan aldığımızda arkadaşlar bakın şu an <clears throat> hiçbir bant falan yapıştırılmamış görüyoruz. Aynı şekilde şunda da hiçbir bant yapıştırılmamış görüyoruz. Bu şekilde gelmiş. Kolinin dışında bir yırtık yok. KZ'nin vardı. O videodan da izleyebilirsiniz. Şimdi yardımcım Bade Zeynep'le birlikte isterseniz kutu açılımına geçelim. Hiçbir şekilde bant yok. Ama ipleri kestik. Açtık arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar vida delikleri patlatılarak açılmış. Şöyle göstereyim. Vida delikleri patlatılarak açılmış. Ürün suntalan bir ürün arkadaşlar.
Evet. Ama şu an olmuyor.
Hafif bir ürün.
Bu böyle ya, böyle.
Evet kızım, onları karıştırma şimdi. Şuradaki köpükleri çok fazla oynamadan bir kenara koyun. Yoksa evde bayağı başınıza dert olur.
Evet. Şurada da var. Şunun da üstünü söyleyeyim.
Bunları koy kızım. Burada vida deliği açmamış. Sadece yerlerini, rafların sadece yerlerine ufak bir delik nokta vurmuş.
Evet, ben şöyle açmayacağım.
O vermiş olduğu nokta da arkadaşlar simetri değil mesela. Şurada kaydırmış. Şurada kaydırmış arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Neyse.
İstiyoruz ama istiyoruz. İstiyoruz arkadaşlar. Baba bir şunu açalım mı?
Evet, arkalıklarda bu 3 tane de arkalık gelmiş. Şu an malzemelerde eksik yokmuş gibi gözüküyor.
Bari şunları içine koy. Bu köpükleri içine koy.
Tamam.
Şimdi kutuyu açıyoruz.
Ben
Dur kızım, dur kızım. Evet, Pratico'nun bakıyoruz. Bir dakika kızım. Evet. Bakıyorum. Evet arkadaşlar, kırığı yok. Burada Pratico'ya tebrik ediyorum. Kırık yok. Şu an. Yani Pratico'nun kendi ürünü bu arada. Bu plastikler.
Bu ne baba?
Evet.
Bunlar da baba beyazlar var.
Bu ölçü.
Dolaplar gibi.
Hı hı. Evet. Şeyler, ayaklar, raflar, vidalar poşette çıktı. Güzel. Badeciğim.
Bir tane daha abi.
Teşekkür ediyorum kızım. Al şunu, onları çöpe. Evet, bakıyoruz. Evet, Pratico'nun şu an Pratico gayet başarılı gidiyor.
Onların da mı? Bu yana baba.
Evet, oraya yatır.
Baba bir tane daha. Baba neden bu kadar sonra?
Bakıyorum. Aynen. Evet arkadaşlar, şu ana kadar Pratico gayet başarılı gitti. Plastiğinde bir kırılma yok. Plastik kalitesi gayet güzel.
Evet doğru abla. Şimdi ben yolun birinde ben taşı aldım.
Bakıyorum. Evet, çatlak matlak yok.
Ama baba şurada aldım, çok güzel oldu.
Şimdi bakıyorum.
Ben yemek istiyorum. Ama babam yiyecek.
Evet, çatlak falan yok. Şimdi şöyle ilk önce
Ama şimdi orada tahta.
ayaklarımız,
Evet, ayakkabımız.
raflarımız, raflarımızın.
Evet, evet.
Hadi şöyle gelir misin baba? Hı. Şöyle bir montaj kılavuzumuz var. Görmüş olduğunuz gibi. Destek hattı da koymuşlar. Şuradan da vidalarımızı şöyle açalım. Yine burada da arkadaşlar arkalı açıda koymamış.
Evet, burada da var. Onu da çöpe attım.
Arkalı açıda koymamış arkadaşlar burada da. Çok amaçlı oyuncak dolabı diye geçiyor arkadaşlar bu.
Evet, bunlar bizim abla.
Hı hı, sizin bizim mi? Evet, şimdi bunları şöyle kenara koyalım.
Şunlar bizim değil mi baba?
Evet, onlar bizim kızım. Şimdi bakıyoruz, burası tek taraf.
Şunlar da bizim değil mi? Şunlar bizim.
Evet kızım, onlar bizim.
Onlar seninki değil mi?
Evet. Şimdi bakıyorum arkadaşlar.
Bunlar sizin.
KZY ile kıyasladığım zaman arkadaşlar bunun işçiliği ile KZY'nin işçiliği arasında çok bir fark yok arkadaşlar.
Küçükleri ama bizimmiş. Küçükleri.
Gene cumbalat şeyde gene burada bıçaklar patlatmış.
Biraz bak. Burası.
Şurada görmüş olduğunuz cumbalı taraf gene arkadaşlar bıçakları patlatmış. Yine çok böyle kaliteli bir işçiliğimiz yok. Ama plastiği hiç olmazsa kırık değil, sağlam, daha elastik bir yapısı var. O şeyden, kaplardan kurtarıyor. Plastik bir ürün. KZ'ye göre düşük kalite diyeyim bu plastiği. Yukarıdan aşağı doğru gideceğiz. Şu şekilde kesik taraflar yukarıya bakacak şekilde montajını yapacağız arkadaşlar.
Evet.
Gel bakalım Bade Hanım, bana vida ver. Vida vermeyecek misin bana? Hı?
Tamam babiş.
Evet, Bade Hanımımız da bize vida verecek.
Baba biraz bunu kaldırır mısın?
Sen şu tarafa geç.
Tamam.
Şu kutuyu kaldır. Hı. Sen bana şu küçük vidalardan verir misin babam? Bade, şu küçük vidalardan ver bana.
Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar 140 lira verilecek bir şey yok montaja. Gayet basit. Yaklaşık 40-45 dakikada biten bir montaj. Zaten ilkini yaptığımız için tecrübeliydik. İkincisi daha kolay bitti. O ilk başta gösterdiğim videonun başında gösterdiğim kusurlar arkadaşlar hep iç taraflarda kalıyor. Dışarıda çok fazla kusur kalmıyor arkadaşlar. Onun için sıkıntı olmuyor dışarıdan baktığımız zaman. Tabi ister istemez sunta malzeme olduğu için cumbasını da biraz ince çekmişler. Alttan bir dalgalanma olduğu için üstte de bu yansıyor. PRAKTİCO şu malzemeyi gri yaparak arkadaşlar malzemeye daha bir ağırlık katmış. KZ için de aynı şeyler geçerli. Onun da kusurları arkadaşlar arkada kalıyor. Dışarıda çok fazla kusur olmuyor. Onlar da ufak tefek var şuralarda. KZ'nin de öyle köşeleri dışarıda kalmış olanlar var. Onlara da hafiften bir rutuşla ojeyle kapatabilirsiniz. Yalnız KZ'nin beyaz olduğu için arkadaşlar ister istemez biraz PRAKTİCO'nun yanında hafif kaldı. Gri ayrı bir ağırlık verdi. İkisinde malzemeleri aynı. İster istemez defolu ürünler geliyor. Ama ucuz olması sizin işinize geliyorsa alın arkadaşlar. Daha kaliteli malzemeler var mı? Var. Ikea'da daha kalitelileri var. Tabi ona göre de parası var arkadaşlar. İş görür mü? Görür. Sonuçta ikisi de yerli üretim. Sonuçta yerli malını desteklememizde fayda var. Ne kadar da yerden yere vursak da. Yalnız tek bir şey rica ediyorum. Arkadaşlar indirimli ürünlerde eğer defolu ürün gönderiyorsanız KZ'yedek gibi işte kırık plastik kaplar şunlar bunlar. Lütfen altta bildirin. Deyin ki bu ürün içindeki bazı malzemelerin çatlattığından dolayı, defosundan dolayı indirimlidir. Ondan dolayı biz de açtığımız zaman kutuyu tekrardan kargoya ver şudur budur böyle şeylerle karşılaşmayalım. Hem de biz bildiğimiz için görebiliyoruz. Bilmeyen insanlara da kandırmamış oluruz bu şekilde. Arkadaşlar hepsiburada.com'a teşekkür ediyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. 140 lira montaja vermeyin.